Kim bilir yiyen var, yemeyen var, yemeği tercih etmeyen var. Türkiye'de gitgide büyümekte olan bir vegan pazarı var.
Tükettiğiniz ürünlerde bu kozmetik de olabilir, gıda ürünleri de olabilir. Hiçbir şekilde hayvansal ürün içermiyorsa bu ürün vegandır.
Süt yok, yumurta yok, et yok. Vejeteryenliğin bir biçimi olan veganların sayısı artıyor. Artık bir dernekleri de var. Vegan ve Vejetaryenler Derneği Başkanı Ebru Arıman, Türkiye'de tam sayısı bilinmemekle birlikte vegan ve vejetaryenlerin sayısının Türkiye ve dünyada hızla arttığına dikkat çekiyor.
Almanya'da keza %12, Amerika'da 2009 yılında %1 vejetaryen ve vegan varken 2015 yılında bu oran %5'e yükseldi.
Dünyanın en büyük kahve zincirlerinden biri menüsüne vegan seçenek eklemeye hazırlanıyor. Gıda perakende zincirlerine vegan ürün bölümleri oluşturmaları yönünde baskı artıyor. Peki vegan ve vejetaryen ürün nasıl anlaşılır?
V-Label, Avrupa Vejetaryenler Birliği'nin geliştirdiği, Uluslararası Vejetaryenler Birliği'nin de tanıdığı, şu an dünyada geçerli uluslararası tek sembol. Bu sembolü aramalarını istiyoruz. Ürünün hat üzerinden geçişinden tutun. Türkiye'de akredite olmuş bir üniversite laboratuvarı ile çalışıyoruz. Firmalardan aldığımız örnekleri bu laboratuvara gönderiyoruz ve vegan ürünlerde özellikle hayvansal DNA arıyoruz.
Tabii vejetaryen ve vegan ürünlerin yarattığı ekonomi de giderek büyüyor.
Avrupa'ya ihracat yapan firmaların sadece bu etiketi ürün üzerinde bulundurarak çok ciddi bir pazar avantajı yaratabileceklerini düşünüyoruz.
Türkiye'den de bu sertifikayı almak için başvuran şirketlerin sayısı hiç de azımsanacak gibi değil.
İstatistiğe baktığımızda Türkiye'de %99'u ihracatçı firmalar. Yurt dışındaki firmaların talebiyle bize başvurdular. Şu an için çok iyi gidiyor.